Alem-i İslam'ın veri tabanı. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kendisine ama bir kimse geldi diye peygamber yüzünü ekşitti ve döndü. Habibim ya Muhammed, halbuki sana ne bildiriyor ki? Belki o günahlardan temizlenecekti veya nasihat alacak da bu nasihat kendisine fayda verecekti. Servetinin gururuyla kendisini imana muhtaç görmeyen kimseye gelince işte sen imana gelir de İslam'a kuvvet verir mi diye ona yöneliyorsun. Halbuki onun kendi gururuyla temizlenmemesinden senin üzerine bir şey yoktur. Fakat koşarak ve Allah'tan korkarak sana gelen kimseye gelince sen onu bırakıp oyalanıyorsun. Hayır, çünkü bu ayetler bir nasihattir. Artık dileyen ondan nasihat alır. O Kur'an levh-i mahfuzda şerefli kılınmış, semada yükseltilmiş, tertemiz sahifelerdedir. Değerli ve itaatkar yazıcı meleklerin elleriyle yazılmıştır. Kahrolası insan ne nankördür. Allah onu hangi şeyden yarattı? Bir nutfeden, hakir bir sudan süzülmüş hülasadan onu yarattı da ona bir hayat takdir etti. Sonra ana karnından çıkma yolunu ona kolaylaştırdı. Sonra onu öldürdü de kabre koydurdu. Sonra dilediği zaman onu tekrar diriltir. Hayır, insan Rabbinin kendisine emrettiğini tam olarak yerine getirmedi. Şimdi o insan yiyeceğine bir baksın. Şüphesiz ki biz suyu buluttan bol bol döktük. Sonra yeri bitki ile güzelce yardık. Böylece orada size ve hayvanlarınıza bir fayda olmak üzere ekinler, üzüm bağları, yoncalar, zeytinlikler, hurmalıklar, iri ve sık ağaçlı bahçeler, meyveler ve çayırlar bitirdik. Derken kulakları sağır eden o şiddetli gürültü geldiği zaman, o gün onlardan her bir kişinin kendine yetecek bir işi vardır. O gün öyle yüzler vardır ki parlaktır, güleçtir, sevinçlidir. Yine o gün bir takım yüzler de vardır ki üzerleri tozludur. Onları bir karanlık, nursuzluk kaplar. İşte onlar kafirlerin, facirlerin ta kendileridir. Sadakallahul azim.